Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EkonomiBiz kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'da gün başlıyor değerlendirmesiyle karşınızdayım. Borsa İstanbul cephesinde güne başlarken nelere dikkat edeceğiz? Hangi seviyeler kıymetli olacak? Gerek haber akışları gerek de global gündemi de yakından izleyelim. Lokalde yerel meselelerimizi hemen yanı başımızdaki hadiseleri de şöyle bir kulak kabartalım. Daha sonrasında teknik incelememizi, piyasada bir problem var mı, baskı büyüyebilir mi gibi sorularınızı cevaplandırmaya çalışayım. Ben başlarken sizlerden ricam, bu hafta sık sık hatırlatıyorum, YouTube algoritmaları ile uğraştığımız için kanlı canlı takipçi olarak böyle sanki be-, beğeniler veyahut da yorumlar bot istilasında değilmiş gibi sizlerden kanlı canlı güzel destek yorumları bekliyorum diyelim ve bu şekilde başlayalım. Borsa İstanbul cephesinde bir sistemle takip edeceğiz dedik. Evvela ondan başlayayım. Bu çok kısa vadeli bir görüntü. Çünkü günübirlik işler yapan dostlarımız oluyor. Günübirlik işlem yapan dostlara mutlaka bir sistemle, küçük basit sistemlerle kendinizi desteklemeniz gerektiğini söyledik. Ve dedik ki panik yapmamak adına en azından günlük periyotlarda şurada yedi yüz sekiz yüz puandır hiç sat sinyali vermemiş basit bir sistemle on bin dört yüz aşağısı, hatta biraz daha seviye yükselmiş galiba. Nereye doğru gelmiş? on bir bin dört yüz on iki. Bu sahanın aşağısında kaldıkça baskı var. Bakın saatlik mumlar baskılı. O nedenle on bir bin dört yüzler aşağısında kaldıkça baskılı. Gün içerisindeki fiyat hareketliliklerinde artık on bir bin dört yüz on üzerine tekrar yerleşmesini ve benzer şekilde yine şuradaki saatlik Kaufman on bir bin dört yüz seksen dokuzlar üzerine tekrar atmasını isteyeceğiz ki o zaman piyasa biraz daha devam edecek diyelim. Şimdi bu tarz bir ümitle hareket edilmesini çok sağlıklı bulmam. Çünkü zaten aşırı alım bölgelerine doğru geldik. Şimdi bir de piyasada vade sonu savaşları yaşanıyor. Vaziyet böyle olunca periyotları biraz daha günlük formatlarda incelemekte büyük fayda var. Mesela Kaufman hareketli ortalamasıyla baktığım zaman ortalamalardan ne kadar uzaklaştığımızı görüyorum. Günlük süper trendle beraber incelediğim zaman işler on bir bin bölgesine kadar geliyor. Yani ortalamalardan ne kadar uzaklaşırsanız ortalamalar mıknatıs gibidir. Fiyatı kendine doğru çekmeye meyillidir. Ya fiyatlar yataylaşır, ortalamalar onlarla kavuşur ya da siz fiyatların arasını çok açarsanız bir spek-, spekülasyon, manipülasyon kağıdı değilse, çatır çatır böyle giden, düzeltmesiz her gün tavan giden bir kağıt değilse, yani bir endekse bakıyoruz şu an, o zaman bu kavuşmalar genellikle gerçekleşir. Gerçekleşmiş mi? Bakın sık sık, hatta aşağısında bile sık sık kaldığı olmuş. Şurada çok açılıyor mesela mesafe. Akabinde çatır çatır indiriyorlar şu on dokuz Mart sürecinde. Şurada çok açılıyor mesela, hızlı gidiyor, bir daha kavuşuyor. Aşağısına sarkar gibi yapıp bir daha alıyor. Yani Baktığınız zaman son süreçte güçlü bir yükseliş eğrisi içerisine girdik. Bu güçlü yükselişte biraz günlük periyotlarda da bakın zorlanmalar oluştu. Henüz günlük periyotta tam anlamıyla bir sat sinyali de oluşmamış, genel ortalamalar korunduğu için belki buralardan tekrar reaksiyon verdirirler mi? Mümkündür. Tekrar on bir bin dört yüzler üzerine doğru atıp tekrar yukarıya doğru sürme çabaları da olabilir. Lakin gerek vade sonu gerek de Suriye gündemi birazcık çetrefilli gidiyor. Erdoğan açıklamalarında biraz da Suriye gündemine dokundurdu ve açıkçası kendisine yeni dostlar, yeni koruyucular arayanları da tehdit etmiş oldu. Orada S D G ve Y P G'nin de zamanı daralıyor. Vaziyet böyle olunca olası bir Suriye operasyonu ve buna paralel Türkiye-İsrail'de dış ilişkilerde ciddi gerginlikler, belki sahada gerginlikler gündeme gelir mi? Bunlar piyasaların yakından takip edeceği unsurlar olacak. Biz de takipteyiz. O zaman çok kısa vadeli işler yapıyorsak biraz daha bu düzeltmenin devam edebileceğini düşünelim. Periyotlarımızı biraz daha daraltalım. Mesela dört saatlik periyoda gidelim. dört saatlik periyotta baktığınız zaman artık wave trend'de biraz boynunu aşağı doğru bükmüş. Aşırı alım bölgelerinde çok oyalandıktan sonra artık yeter demiş. dört saatlikte Kaufman fiyat hareketli ortalaması on bir bin dört yüz ellilerden geçiyormuş ve aşağı yönlü kırılmış. dört saatlikte süper trendlerimiz ise on bir bin iki yüz seksen altıda. Şimdi piyasayı şöyle takip edin. Evvela psikolojik olarak bizim bir bölgemiz olacak. Neresi? Orası kırıp geçtiğimiz zirve bölgesi. Yani o zirve bölgesini kırdık, geçtik. Şimdi bu kırıp geçtiğimiz zirve bölgesi on bir bin iki yüz elli gibi seviyelerde, on bir bin iki yüz elli gibi yerlerde. Şurada genel ortalama ara destekleri de on bir binlerde kümelenmiş. on bir binler aşağısı kötü. on bir bin, on bir bin iki yüz elli band aralığına doğru geliş ve oralardan biraz çıkma çabasıysa sağlıklı kabul edilir. Öte yandan dolar bazlı trendlerimizde ise yukarı yönlü bir kırılma görmüştük. Dolar bazlı trendlerimizdeki şu yukarı yönlü kırılmada tekrar bir retest olacak mı diye bakılabilir. Yani burada genel resim itibariyle ana takip edilecek hususlar bunlardır. Dolar bazlı trendlerimizi de şöyle bir incelediğimiz zaman iki yüz yetmiş dolar seviyesi burada olası düzeltmelerde karşımıza gelebilecek şuradaki iki yüz yetmiş kıymetli bölgedir. Hareketin bitice, bitti diyebileceğimiz yerse daha çok iki yüz altmış beş dolar gibi yerlerdedir. Yani iki yüz yetmiş dolara kadar gelip şu yükselerek gittiği bölgeyi test edip buradan tekrar dönüş eğilimine geçecek mi diye bakmak sağlıklıdır. Şuradaki yükseliş ve buradan buraya gelip düzeltme yapıp tekrar yükseliş yapmasıysa sağlıklı bir momentum göstergesidir. Şöyle bir Ekim vadeye giden kontratlara da baktığım zaman şimdilik long pozisyonların, yani endeksin yükselişini öngören pozisyonların daha kuvvetli kaldığını görüyorum. Bir C H P kurultay davası süreci var. Vade sonu var. Suriye'deki gündem var. İsrail'in Şam'a saldırılar düzenlediğine dair haber akışları görüyorum. Vaziyet böyle olunca piyasa işte bunu bir biraz aşırı alımlardayken düzeltme bahanesi olarak kullanabilir. iki yüz yetmiş dolar, iki yüz yetmiş bir dolar bantlarını test edip tekrar yukarı doğru dönme eğilimine doğru girerse o zaman piyasalara bakış açımız pozitif olur. Ama dolar bazda da iki yüz altmış beş dolarları aşağı yönlü kırarsa bu piyasa, o zaman tekrar iki yüz kırk dolarlara kadar bir geri çekilme meydana gelir. Bunlar kıymetli seviyelerdir ve not alarak tuttuğumuz yerlerdir. Bunları yakın izleyeceğiz. Ki gelecek hafta orta vadeli programın açıklanması, enflasyon verilerinin, Ağustos ayı enflasyon verilerinin alınması gibi hususlar olacak. O nedenle buralarda biraz bu haftayı düzeltmeyle kapatıp gelecek hafta toparlanma gibi bakmak ve daha sonrasında kurultay sürecini yakından incelemek daha sağlıklı sonuçlar verecektir. Yani piyasada umutlar bitmemiştir. Bir günlük düşüşte de olacak iş değildir. Lakin aşırı alımlara doğru geldik ve çok aralıksız yükselişler yaptığımız için biraz bu düzeltmenin boyu on bir bin dört yüz aşağısında kaldıkça gelebilir. Ne zaman rahatlar? on bir bin beş yüz üzerine attığını görürsek rahatlar. on bin dört yüz üzerinde saatlik kalışlar kısmi toparlanma. on bin beş yüz üzerinde kalışlarsa artık hareketin tekrar yukarı yönlü döndüğüne işaret olur. Şimdilik biraz daha baskı görmesi daha mümkün ve muhtemel görünüyor. Bunu da söylemiş olalım. Evet, biraz endekse ilişkin hani genel stratejiyi aktarmak istedim. Biraz iki yüz yetmişlere kadar gelse biz burada büyük bir problem varmış gibi bakmayız. Bakın şurada kırmızı ortalamayı görüyorsunuz değil mi? Bu kırmızı ortalama yer yer temas edilmiş, tekrar ara açılmış, temas etmiş, tekrar arayı açmış, bir daha temas etmiş. Bayağı arayı açtı. Şimdi bir daha gelebilir bu iki yüz yetmiş dolarlara kadar. Ve şurada yapmış olduğu düşen trendi test edip bu test ettiği yerden de kalkma çabası içerisine bu piyasa girebilir arkadaşlar. Bu formatta izleyin. Kısa vadeli iş yapanlarsa hisse bazlı takip etsinler. Mesela basit örnekler vereyim sizlere. Hani benim takip ettiğim şirketlerden güzel de performans verdi. Telekom gün boyu direndi ama endeks saatlik trendleri kırınca burası da ben de satılayım birazcık dedi. Mesela ben şöyle Telekom'a baktığım zaman altmış lira altmış beş kuruşla kapanış yapmış. Bütün ortalamalardan çok hızlıca uzaklaştı ve yukarıya doğru gitti. Peki. Lakin ama burada dikkatimi çeken hususlardan biri süper trendler sat vereli çok uzun zaman olmuş. Yani mesela altmış lira kırk beş kuruş ve altmış lira. Buralar aşağısı baskı. Asıl takip rotası elli sekiz lira otuz kuruşla geçiyor. Mesela adam bunu buraya kadar satıp akabinde piyasa dönüşüyle beraber tekrar alıp altmış üçleri de kırdırıp belki yeni bir zirveye bile götürebilir. O nedenle buna o minvalde bakmakta büyük fayda var. Mesela yine on beş seksen üzeri ve aşağısı şeklinde takip ettiğim Kocaeli'ye bakıyorum. Şurada aralıksız bir yükseliş sonrası bir daha satış görmüş. Mesela burada on dört lira yetmiş kuruş süper trendde kritik destek haline gelmiş. Daha kısa vadeli periyotlarda baktığınızda ki kısa vadeli stop olmuştur, yani onu da söylemiş olayım. Ama mesela dört saatlik periyotlarla beraber baktığım zaman dört saatlik periyotlarda artık süper trend desteği on beş otuzlarda aşağısına geçiyorsa bu on dört yetmiş dediğim yerlere doğru tekrar satarlar. Buradan reaksiyon veriyorsa o zaman pozitif bakılır gibi gibi.
Yani şirketlere bu minvalde bakmakta fayda var. Birkaç gündür uyarı videoları çekiyorum. Kısa vadeli iş yapanlar için çekiyorum. Çünkü günübirlik iş yapıp ki bizim piyasada ne yazık ki en acı gördüğüm şeylerden bir tanesi mesela yüz bin liracık sermayesi var. yüz bin lirayla o tek hisseye yatırım yapıp o tek hisse üzerinden kazanç yapacak, haklı çıkacak, para kazanacak, parasını büyütmeye çalışacak ve her defasında yaptığı her hamlede haklı çıkmaya çalışacak ve bu şekilde para kazanmak zorunda. Bir tane ters bir haberle aniden yüzde beş on düştü, kilitlendi, bekleyecek, stop loss yok zaten, zarar ettim, zararına sattım vesaire, öyle bir, bir teknik disiplin de yok. E ne oluyor? Fırsatlar kaçıyor. Sonra diyorsunuz ki ben şu zamanda şu hisse senedini aldım, o günden beridir zarardayım. O yüzden bir disiplinle bu işleri yapmak, kısa vadeli yapıyorsanız ve fiyatla, fiyatlamalar konusunda da eğer şirketleri çok önemli gördüğü yerlerde alıyorsanız zaten büyük bir risk almışsınızdır. Mesela basit bir örnek göstereyim sizlere. Vişne. Mesela bu şirketi bana o kadar çok sordular ki yorumlamadım bile. Çünkü bana sorulduğu yerler yani böyle hiç öyle kale alınacak türden yerler değildi. Mesela şöyle Vişne'yi bir açayım. Öyle, öyle bir gitmiş ki fiyatlar, grafikler de şaşırdı. Nereyi soruyorsun hocam diyor bana. kırk liradan şirketin gittiği yer sekiz yüz elli lira. Şimdi çok harika paralar kazanmış insanlar olabilir. Ama şimdi tarzı bu tarz olan bir şirkete tutup da ben şimdi işte şuradan döner, buradan döner. Bununla uğraşılmaz bile. Yani şuradan döner mi, buradan döner mi? Bakın bütün yaptığı kısa vadeli trendlerin hepsini yıkıp geçmiş. Mesela şuradaki yükseliş eğimine bakayım. Bütün ortalamaları üzerinde fiyatları seyrettirirken bütün ortalamaların aşağısına düşmeyi de başarmış. Artık mesela bakıyorsunuz yani arada size güzel tepkiler de verdirmeye çalışabilirler. Bir sürü şey yaparlar. Aşırı satışlarda bir şöyle sert satışlar sonrasında belki iki yüzlere kadar getirip buradan tekrar biraz daha sürmeye çalışabilirler. Bir şeyler yapabilirler. Vişne'yi niye gösteriyorum? Yani burada bir yerde ya kar almayı bileceksiniz. Çünkü işte yüz kırk liradan aldın. İşte altı yüz lirayı görmüşsün, üç yüz elliyi görmüşsün. Yani senin şirketin değil, böyle başında beklemek zorunda da değilsin. Bir yerde karını alırsın. Diğer türlü problem, problem, problem arkadaşlar. O nedenle mesela şimdi bunun da peşine düşerler. Dibini bulmaya çalışırlar. Adam bu kadar büyük operasyon çekmiş. Bunu bir daha alıp eski zirvesine falan götürmeye çalışmaz. O işler geç olur. Yine bak aklıma gelmişken bir basit örnek daha olsun. Agrot. Bu da mesela ilk zirvesinden düşüş trendine girdiği zaman çokça kez sorulmuş şirketlerden biri. Bu Agrot bana. Bayağı epey soruldu. Her defasında negatif cevap verdim. Yani buna her defasında negatif cevap vermemin sebebi zaten çok ciddi bir operasyon görmüş ve gerilemeye başlamış. E şimdi baktığınız zaman şirketin ederi beş lira. beş liradan geliyor kırk altı liraya. sekiz dokuz katlık performans sonrasında bakın düşen trendleri kırmış. Yani normalde biz deriz ki teknik olarak düşen trend kırıldı. Düşen trendin kırıldığı yerde de şurada Logaritmik bakacaktık pardon. Evet, düşen trendin kırıldığı yerde de yani gitti gidecek yani alıp başını gitmesi lazım değil mi? Gider mi? Yani bunu adam tutar mı bunu? Daha buralarda oyalar, biraz daha yataya sarar. Gider bunu dokuz buçuk lira yapar. Bir daha yedi liraya doğru düşürür. Kanal yapar. Zaman geçirir, oyalar, öyle götürür. Adam sana kırk altı kırk dokuz liradan kitlemiş. Yani sen şimdi burada kendine bir strateji sunmadan bu şirkette bulunmaya devam ettiysen mesela basit örnek devam edelim. Şurası fiyat tabanı olmuş, bir daha gitmiş bakın. Geliyor bir daha atak yapıyor. Destek tutunamıyor. Yani bu hisse senedinin stop loss bölgesi otuz liraymış. otuz lirada, yirmi dokuz lirada en tepeden alan biri bile şöyle baktığınız zaman hani yüzde otuz zararda oluyormuş. Lakin şu yirmi dokuz otuz liralardan sonra hisse senedi yüzde yetmiş altı daha düşmüş. Yani bunlar azımsanacak rakamlar değil. Yani şöyle göstereyim tekrar. Bakın. Hissenin şurada önemli bir destek sahası varmış. otuz liralardaymış. Zirvesi kırk yedi liraymış. Belki bunu kırk yediden alıp taşıyan bile vardır. Şimdi şuradan oraya doğru yükseliş şöyle bir baktığınız zaman otuz ile elli arasında bir kanalda. Burası yıkıldıktan sonra hisse mahvolmuş. Yani bir on bin lirası, on bin liralık şurada otuz liradan alıp hani şöyle şey yapan adam şu an kaç parası kalmış? üç bin lirası kalmış. Örnek veriyorum. Yani bunları bu formatta göstermemin sebebi dikkat etmeniz gerektiğidir. Bunlara mutlaka dikkat edin. Şimdi bakın hisse senedi böyle yatayda gidiyor. Buralarda ölü taklitleri yapmaya devam eder eder eder. Herkes unutur. Bir daha şöyle bir yukarılara doğru götürürler bunu. Ondan sonra geçmiş olsun. Yani bunlar tabii ki olmayacak şeyler, yaşanmayacak şeyler değil. Birileri tahtasını toplar, sürer götürür ama ne zaman? O yüzden stop loss, zarar kes, bazı belirli bir teknik disiplinle hareket et. Bunlar gerçekten kıymetli işler. Yoksa büyük problemler çıkıyor ve çıkan problemleri de daha sonrasında telafi etmek mümkün değil. Şimdi burada şuralardan alan adama ben neyi tavsiye edeceğim? Parayı eritmiş, enflasyona karşı, zamana karşı, her şeye karşı eritmiş. Evet, biraz çenemiz düştü ama bir teknik disiplini takip edin. Borsayı bahsettiğimiz minvalde takip edin. Biraz daha gerginlik, vade sonu bahsettiğim haber akışlarıyla beraber gelebilir. Bu formatta incelemenizi yapın. Evet. Benimle beraber piyasayı takip edebilirsiniz. Ekonomi Topluluk İletişim kanalımızın olduğu, işte Telegram'da hisse senedi, hisse senedi cephelerini konuştuğum, borsayı konuştuğum, global piyasaları konuştuğum bir alan. Ekonomi Topluluk İletişim kanalımız. Oraya gelebilir. Piyasalara ilişkin nabzı tutabilirsiniz. Sohbet halinde olabilirsiniz bizle beraber. Burada al sat tut tavsiyesi yok. Şirketlerin genel potansiyellerine bakmaya çalışıyoruz. Ve borsanın ya da yer yer sessiz geçiyor. Uyarılarımızı yapıyoruz. Biraz geri planda durun. Çayınızı kahvenizi için gününüzü geçirin diyoruz. Birebir iletişimse kişisel model portföyünüzü analiz ettirdiğiniz, eğitim seti hediyesi aldığınız örnek model portföyler, işte ekstra olarak Hafta cumartesi ya da pazar günleri kırk elli dakikalık bir video ile piyasalara ilişkin görüşlerimi aktarıyorum. Orada hisse senetleri de inceliyorum ve birebir iletişim kurabildiğiniz bir alan. Birebir iletişim, yani WhatsApp ya da Telegram üzerinden iletişim kurabildiğiniz bir saha. Bu tarz ayrıcalıklarınız oluyor. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar.